Bir köpek ol. Bak küçük, küçük köpek ya.
Hı, evet.
Büyük oldu.
Hı. Sonra ev mi yıkıldı?
Bir köpek getirmeyek buraya.
Tamam. Şimdi sen küçük köpek evin yıkıldı mı?
Evet.
Niye?
Çünkü ben çok büyüküm diye.
Sen çok büyüksün diye mi yıkıldı küçük köpek evin? Biz de sana az büyük köpek evi yapalım.
Hayır.
Tamam, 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 tamam.
Sen de böyle bak. Sen de küçük ev yapak diye böyle bakıyor.
Peçete getireyim sileyim mi burnunu?
Hayır.
Nasıl sileyim?
Bak bura var ya.
Orayla silinmez ama ayıp ya. Tamam sil sen sil. Tamam tamam.
Ama
Köpek evi diye hayır.
ama anneciğim sen çok büyüksün.
Ha.
Ben büyük evi sevmiyorum.
Sen büyümek istemiyorsun diye mi ağlıyorsun? Ama olur mu? Bak ben de büyüdüm, baban da büyük.
Ben büyük olmak hiç istemiyorum.
Hep küçük mü kalmak istiyorsun?
Babacığım. Babacığım. Ben sana bir şey söyleyebilir miyim?
Ama sen abi olacaksın.
Ben büyük olmak güzel değil.
Tamam. Babacığım peki ben sana bir şey söyleyebilir miyim?
Söyleme.
Tamam söylemeyeceğim.
Ama yazık çok ağladın.
Ben köpek evi batırdı diye arıyorum senin yüzünden ha.
Ama neden bozuldu?
Ben, dur! Ben, küçük, ben büyük hiç olmak istemiyorum. Ben küçük olmak istiyorum.
Özlem, bir şey söyleyebilir miyim?
Söyleme!
Batu.
Acaba acaba Batu'nun beşiğinden köpek evi olur mu?
Kocaman olur.
Onun onun böyle bir tane önünde tahtası var, kapı gibi böyle kapatıyorsun tık ediyor kapanıyor.
Evet.
Açıyorsun tık açılıyor. Acaba ondan köpek evi olur mu?
Hadi yapalım mı?
Olmaz.
Acaba bir baksak
Ama biz
Bak.
mı?
ama biz seni küçültemeyiz.
Dur! Dur! Bak şimdi. Benim beşim var ya. Benim beşim kırılmaz.
Evet kırılmıyor.
Benim beşim takılır.
Evet takılır işte. Hı, ben diyorum acaba gitsek de bir baksak mı ya bu beşiğe?
Evet, bakın. Sen.
Belki de ondan köpek evi olabilir.
Hadi kalkalım.
Belki belki Batuhan ondan köpek evi yapar kendisine.
Hayır, yapamam. Ben daha Küçük ama.
Hmm.